Merhabalar, çok hızlı bir giriş yapacağım. Şimdi ben pandemiden sonra bayağı bir kilo aldım. Yani 94 kilo çıktım en son ölçümde. Ve bir karar verdim. Dedim ki kendime 90 gün veriyorum ve 90 günde bütün bu fazlalıklardan kurtulacağım. Bu yolda da bana CrossFit 216'dan hocam Ahmet Hoca bana destek olacağını söyledi. Sadece spor yaptığım anları değil, ne kadar zorlandığım, yani sosyal hayatta, iş hayatında ne kadar zorlandığım anları da elimden geldiğince sizlerle paylaşacağım. Çünkü arkadaşlarım danalar gibi yerken ben orada muhtemelen sodayla veya salatayla vakit geçirmek zorunda kalacağım. Hadi iyi seyirler. Başlasın bakalım. Evet, ilk gün. Biraz gerginim. İşte geldik. Birazdan dananın kuyruğu burada kopar. Kolay gelsin.
Hello.
Abi sen neredesin ya?
Abi sen neredesin ya? Evet, başlıyoruz. Sen bir hazırlan abi.
<laughs> Ondan sonra <laughs> hayırlara gelsin ondan sonra.
Ondan sonra Sebake.
Ben niye sana kendimi emanet ettim?
İhtiyaçlarım vardı. <laughs>
Ayıp oğlum, beni herkese rezil etme şimdi. Sana rezil olayım. Herkese rezil etme diyorum, yayınlayacağım bunu. <laughs> Şu anda ne yapıyoruz? Tam bana onu söyle.
Abi şu anda tişörtünü çıkarmanı istiyorum. Tamam.
Haydi bakalım.
Şöyle yukarıdan aşağıya doğru.
Başladık. Evet. Bak hiç yapıyorum.
Aslında egzersiz yapıyor. Fena olmayan bir vücuda sahip. Sırttan da görebiliriz abi. Abi bunlar gidecek. Gideceğini umuyorum.
Bunlar ne? Şunlar. Eski kaydım çıktı.
Evet, eski kaydın.
<laughs> Bu kim oğlum? Kaç senesi biliyor musun?
İşleyeyim be. Yok.
2010.
Arıyor.
2010'dan beri düzenli spor yapıyorum ama 2010'dan beri düzenli aşırı yediğim için spor pek bir katkısını göstermedi. Gerçi fena değildim. Ben aslında bir 2016-2017'de tam fit olmuştum oyundan dolayı ama hatta şöyle fotoğrafını koyayım şuraya bir yere görürsünüz. Bu pandemi beni çok kötü yaptı.
Şimdi fotoğraflarımızı çekiyoruz ve her ay bu fotoğrafları alacağım. Çıkabilirsin üstüne. Burada yağ oranı 23.10. Kas oranı iyi.
Kaç kiloyum ben? Ben şimdi tam kilom
93 nokta şu anda 8.
90 ama aslında kilo çok önemli değil, değil mi?
94 diyebiliriz yani.
Yani birazcık yağ oranı önemli.
Burada kilogram rakamına takılmayacağız biz. 90 kilo da olabilirsin ama çok iyi bir 90 olmak var mesela yani.
Fit olabilirim. Yılan. Bu ne?
Evet. Bu tansiyonumuzu ölçüyor. <laughs>
Bak Elon Musk'ta yok lan böyle tansiyon aleti.
Ne yapıyoruz?
Kuvvet testimizi yapacağız şimdi. Push up, wall sit, sit up, plank. Çok basit. Beceri kazanacağız. İki tane becerimiz var. Kazanman gereken iki beceri.
<laughs> Hayırlara gel.
Ne yapacağız burada? Strict ring muscle up yapacağız.
String ring muscle up. Allah belanızı versin.
Bunu Barış hocamız gösterecek size.
<laughs> Barış.
Barış hocamız. Evet.
Barış nerede Barış?
Çok estetik. Barış hocam bir merhaba diyebilir misiniz bize?
Barış takılıyor. <laughs> Barış bana <laughs> bağımsız medya.
Hangi kanal?
Ekibimizin içinde bu arada arkadaşlar.
Barış bana ne gösterecekti?
Strict ring muscle up.
Şeyleri abi, bisepsleri.
<laughs> Bebeğim. Evet.
Doğan abi de böyle olmak istemiyor diyor.
Evet.
<laughs>
Bunlardan yapmayacağız ama biz.
Ben onlardan istemiyorum, evet. Hadi başlayalım.
Bir şey yok. Başlayalım.
Allah belamızı versin hadi.
2, 1, başla.
Çek tulumbayı, çek çek çek. Çek arabayı, çek çek çek.
Bir dakikada 21 tane push-up yaptı. Bunu geliştirmemiz gerekiyor. Otur, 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 otur. Ayakları ileri uzat.
Oğlum yerken hiç bunları düşünmüyor insan ya.
Değil mi? Aslında kendisi güçlü bir sporcu.
Ha?
Şu anda 1.40 oldu. Ve hala devam edebiliyor. Antrenmanlı zaten.
Bacağıma kramp girer gibi oldu, o yüzden durdum. 1.49 14.
Evet.
2 oluyormuş be.
3, 2, 1. Karnından hareket. Başla.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
Bu kadar.
Muhallebi gibi titremeye başladım. Ah, çok acıyor.
Acımaz ya, o kadar değil. Ama iyi süre. Bir ay sonra bir tekrar tekrarlayacağız.
Sonra
Şimdi iki tane daha şu beceri, skill dediğimiz şeyleri bir yapalım.
şimdi Barış.
Ay, komplike bir hareket.
Kamera burada.
Kamera orada mı?
<laughs>
Ben tutuluyorum kamera karşısında. Ben ya şey ya şey ya şey.
Belli. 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 Tamam, sen bana hareketi göster. Tamam. Oldu. Hadi. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Hadi gel. Kendinize dikkat edin.
Kendinize Allah emanet olun.
Evet.
Yaparım yaparım.
Abone olmayı. Önemli olan kısım burada halkaları elinin iç kısmına yerleştiriyorsun. Bu şekilde tutuyorsun.
Deneme yapıyoruz.
Yapamayacağım da hadi bakalım.
Şimdi handstand push up yapacağız. Bu işte çok iyi
Coşkun.
Aynen.
çünkü
3 tane düşe düşe yapacağım tek tek.
Oğlum ben bir kere öyle duramıyorum ki.
kendini hiç atamıyorsun.
Atamıyorum.
Denemek ister misin? Evet.
Ben 180 yaptım ama bunları sana bıraktım.
Kafam güzel oldu.
Biraz kan.
Kaç kilo ne yapacaksın?
180 kilo var.
Helal olsun. Buyurun.
3 tekrar yapmam lazım.
Dersim var. Dersime gitmem lazım. Çok teşekkür ederiz hepinize.
Ben teşekkür ederim.
Fail oluyormuş.
Görüşürüz abi.